Herkese merhabalar. Bir zamanlar kitle iletişim araçlarının sadece gazete ve radyonun olduğu, çok sonra televizyon, özel televizyonların olduğu bir zamanlarda dış haberler oldukça aktifti. Biz dış haberciler evimize değil ülkemize hasret kalıyorduk arkadaşlar. Mesela çok iyi hatırlıyorum, çalıştığım iki gazete için e, malumunuz Avrupa'da milyonlarca Türk işçisi var. İki gazete için birisinde nasıl kaçak işçi geçirdiklerini, yani kaçak insan geçirip orada Avrupa'ya götürdüklerini, ikincisi ise şey anlatan bir e, yazı belgesel hazırlamıştım. Yazı dizisi diyeyim daha doğrusu, iki adıyla yazı dizisi. Birinde de Edirne'den rastgele İpsala'dan insanlardan böyle görüşe konuşa anlaşarak böyle bir aileyle karayoluyla, o ailede e, şey Belçika'da çalışan bir e, aileydi, aile reisi. E, Belçika'da oturuyorlardı ve onlarla Belçika'da karayoluyla gün be gün, saat be saat, an be an yani yaşayarak ve bu notları e, sonra yazı dizisi haline getirerek e, okurumuzla paylaşmıştık. Hayli de ses getirmişti. Ve buralarda e, birinde de Bulgar sınır kapısından geçmiştik arkadaşlar. Bulgar sınır kapısında o düğünlerde Sovyet rejimi olmasına rağmen daha sonra e, e, yok o şeyi Bulgar sınır kapısına geçtiğimde Sovyet rejimi yıkılmıştı, komünist rejim. Bulgaristan'daki rüşvet olayı arkadaşlar yani akıl alır gibi değildi. üç kilometrede bir polis görünümlü insanlar veya polis, ama polis görünümü yüzde doksanı polis görünümlü olduğu anlaşılıyordu. Çeviriyor komşu radar, komşu radar. Ve e, giden şey o bizim garibim gurbetçiler, işçiler arabanın o şey vites kolunun orada bir bardağın içerisinde bir üç beş mark, e, o zaman Belçika franko olan, işte Hollanda floroni, hangi ülkenin ülkede çalışansa o ülkenin parasından beş lira, on lira, on liradan yukarı veremiyorlardı. üç beş lira veriyorlardı. Yani ben e, o Belçikalı aile diye şaşırdım o aile reisinin direksiyonunda. Ya dedim siz nasıl buna sabrediyorsunuz? Ya ben ben buradan sağ çıkmam dedim. Ya Erdal Bey dedi, bu gelenlerin tamamı dedi. Tamamı polis değil veya polisle ortaklar dedi. Bunlar çete, bir şey diyemiyoruz desek dedi. Bizi kim sahip çıkacak? Hakikaten o zaman hakikaten Türkiye Cumhuriyeti Devleti Dışişleri yurt dışında hiçbir şekilde Türk vatandaşıyla ilgilenmiyorlardı. Büyükelçiliklere insanlar üç İhlas bir Fatiha okuyarak gidiyordu, korkarak gidiyorlardı. Bırak büyükelçiyi, başkonsolosu, konsolosu, normal memur bile giden Türk vatandaşına aşağılayarak, hakaret ederek veya en azından tepeden bakarak ne var? Böyle bakarak muamele ediyordu. Ve o garibim işçiler onlarca yıl E, bu zulmü yaşadılar. İnanılmaz bir rezillik yaşadık. Yıllar sonra benzerini ben yaşadım Bulgaristan'da. Tabii yaşatmadım. Çok şükür. Ee, bir sürü şey geldi başıma ama yaşatmadım inadına. Ee, tabii Sofya'da benim gazeteci olduğumu öğrenince işler karıştı. Emniyet müdürü geldi, özür diledi bizim Sofya'daki büyükelçilikten. Çünkü hemen ben büyükelçilikten Bulgarca bilmiyorum, İngilizce bilmiyorum, hiç hangi dili, Fransızca, Almanca, hangi Avrupa dili sonra bilmiyorum. Elçilikten adam getirdiler. Ben elçiliğe söyledim. Ben buyum diye böyle ve bunlar benden rüşvet aldılar. Ve elçilik görevlisi Bulgarlara benim gazeteci oldum falan, o basın kartımı bu ve day, şeydi, sarı basın kartı oldum falan söyleyince Bulgarların etekleri tutuştu, tutuştu. Bak dedim, arabayla ben şeye gideceğim o zaman, Kuzey Avrupa'ya gidiyordum. Ben sizin sınırınızdan çıkana kadar bir polis arabası dahi görsem önümde yolu keserse arabamla ezer geçerim dedim. Anladım. Bir sonraki nokta aynen böyle o şey polis müdürüne. Sizde her şey paradı. Veririm on euro dedim, geçer giderim. Böyle hakaret ettim. Allah inandırsın sizi, size Sırbistan sınırına kadar <laughs> bana eskortluk yaptı Sofya polisi. Ve ben gümrüğe girdim. Gümrükten çıktığıma emin olduktan sonra geri dönmüşlerdir. Ama ben gümrüğe girdiğimde arkamda onlar vardı. Neyse. Bulgaristan böyle rezildi. Sırbistan'da çok az vardı. Sırplar çok onurlu insanlar arkadaşlar. Yani Sırbistan'da karayoluyla birkaç kere ülkenin bir ucundan bir ucuna seyahat ettim. Sırplar çok onurlular. Hele Sırp polisi. Ama onlar da bozuldu. Bulgarlardan şey huyu aldılar. Zamanla onlar da bozuldular. Fakat Sırp devleti sert önlemler alıyor. Neyse, gel zaman git zaman niye bunları anlatıyorum arkadaşlar? Erdoğan hükümetiyle birlikte bu işçilere yönelik Bulgar zulmü gerçekten zulüm. Yani giderken gelirken her araba en az yüz elli iki yüz euro para bırakıyordu Bulgar polisi. Zorla haraç alıyor. Komşu radar. O kadar. Tabii o itiraz edenler gidiyor karakolun önüne çekiyor. Adam karakoldan çıkarken arabanın lastiklerini bile söküyorlardı. Öyle şeydi. Polis, Bulgar polisi dünyanın en rezil, en pis polisidir. Yani polislikle alakası yok. Üniforma giymiş hırsız soyguncular çetesi. Bulgar polisine Daltonlar demek en doğrusu. En yakışanı Daltonlar. Böyle hırsız soyguncu bir çete. Erdoğan'ın hükümetlerinden sonra ciddi müdahaleler oldu ve Bulgaristan polisinde rüşvet oranı hayli düştü.
Hayli düştü ve şimdi ha bu arada Bulgaristan ekonomik bunalımda, adamlarda ben çok iyi hatırlıyorum. Hatta onun haberini de ben yapmıştım. Yapan gazetecilerden biri de bendim, sadece ben değildim. Bulgaristan'da arkadaşlar o kadar yoksullardı ki Bulgaristan'da sabun ve deterjan yoktu. Türkiye aylarca Bulgaristan'a, Bulgaristan devletine ve Bulgaristan halkına dağıtılmak üzere sabun ve deterjanı binlerce ton bedava hibe etti. Sonra bir ara bunların bitleri kanlandı. Avrupa Birliği'ne girdiler. İlk başta şöyle bir uygulama yaptılar. İşte Türkiye'den gelen arabalara şey dezenfekte ediyoruz. Türkiye çok sert tepki gösterdi. Bulgarlar bunu geri aldı. Ama yaklaşık bir yıl falan öyle devam etti. Yani düşün, bitli Bulgaristan, gerçekten açlıktan ağızları kokan Bulgaristan, temizlenmek için deterjanı bizim gönderdiğimiz Bulgaristan işte bir haraç yolu bulacak ya, bizim araçları altına şöyle bir fıs fısla şey yapıyordu. Bu araba yıkamalardaki şey var ya, sadece arabanın altına bir sözde ilaç köpük. Bildiğimiz deterjan, araba yıkama deterjanı. Hadi geç. O zaman ne kadardı? beş euro muydu, altı euro muydu falan. Ve evet beş veya altı euroydu. Türkiye'nin sert tepkisiyle Bulgaristan kaldırdı. Şimdi yine arkadaşlar bir makbuz geldi. Ee, ve o yıllar önce Bel e, Belçika'ya gittim, ailenin oğlu Türkiye'ye yerleşti falan, oralarla iş yapıyor. Bunu benimle paylaştı. Bulgaristan yine Türkleri bu hiç utanmadan Türkiye'den giden bütün arabaları sözde dezenfekte ediyor, beş euro para alıyor. Yani Sayın Dışişleri Bakanımız Sayın Hakan Fidan ve Dışişleri yetkilileri, Sofya Büyükelçimiz, uyuyor muyuz? Yani kusura bakmayın, çok özür dileyerek söylüyorum. Uyuyor muyuz yahu? Her gün, her gün binlerce Türk Bulgaristan sınır kapısını kullanıyor. İki kapıyı da Hamzaköy'den de gidiyorlar. Hamzaköy'den de gidiyorlar. Hamzaköy'den de gidiyorlar. Siz ne yapıyorsunuz yahu? Ya bu resmen soygun, haraç. Ne dezenfekte? Ya Bulgaristan'ın şu anki herhangi bir şehrinin temizliğiyle bizim en kötü, en geri kalmış şehrimizin karşılaştırın. Eğer onun temizliği bizim en kötü şehrimizin temizliğinden daha berbat değilse İzmir hariç. İzmir hariç ve maalesef e, İstanbul'daki bazı C H P'li belediyelerin olduğu ilçeler hariç oralarda da artık çöp dağlar oluşmaya başladı. En kötü şehrimiz bile Bulgaristan'ın en temiz şehrinden temiz. Daha kaç zaman önce gittim. Vallahi billahi yemek yemeye midem almadım. Müslüman restoran, Türk restoranlarına gittiğim halde. Yemek yemeye midem almadı. Yani bu Bulgar mı hijyen ve biz Türkler mi pisiz?
Dünyanın tüm samimiyetimle söylüyorum, temizlik konusunda, çevre temizliği değil, bireysel temizlik konusunda en temiz ülkelerin başında biz geliyoruz. En çok elini yıkan, eli en hijyen olan yeryüzündeki insanların başında Türkler geliyor. Ha biz tamam, yani Avrupa, bütün Avrupa'ya karşı evet didişemiyoruz ama midesi delinmiş, açlıktan ağzı kokan o üç beş Bulgar çakalına da çok net söylüyorum. Bu milleti ezdirmeyin. Yazıktır, günahtır. Sabırla izlediğiniz için teşekkür ederim. Hoşça kalın.